Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Northern Pike tutmayı öğreteceğim sizlere. Michigan Gölü'nde bulunuyor bu balık bildiğiniz üzere. Fena da X P getirmiyor. Bilmeyen arkadaşlar için yararlı olur umarım. Öncelikli olarak gölümüzde King of the Green Bay diye nokta var gördüğünüz gibi. Bu noktayı seçip göle giriyoruz. Buradan sağa doğru hareket edeceğiz. Öyle gidelim. Evet. Tam bu noktaya kadar geliyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir setup'ımıza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi crankbait iki buçuk metre Hot beş sıfır kullanıyoruz. Mavi beyaz renkte. Ee, bu, bu yeme geliyorlar genelde. İsterseniz spinner'da kullanabilirsiniz kendiniz. Kafanıza göre hangi yem hoşunuza gidiyorsa. Bakalım onu e, göstereyim size eğer çantamda varsa. Evet. Gördüğünüz gibi şu spinner yirmi bir gram altı sıfırlara da geliyor ama biraz kıl bunu, bunu çekmek. O yüzden crankbait kullanıyorum. Şimdi geldiğimiz noktada oltayı sağ şu otun dibine doğru atacağız. Oltanın çekiş hızını, daha doğrusu makarnanın birinci kademe alıp yavaş yavaş çekiyoruz oltamızı. Unutmadan saatleri de söyleyeyim. Sabah hava güneşliyken yediden ona kadar bu balığı tutabilirsiniz.
Hop, bir tane enseledik. Vatandaş çok asılamıyor sanırım, normal. Bunların trofileri feci asılıyor. Neredeyse bir yirmi kiloluk balık kadar uğraştırabiliyor bazen. Evet, vatandaşımız gördüğünüz gibi bu. Bir de görev yapmışız galiba. Evet, Pike Master. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim.